Efendim, mobil telekomünikasyonu konuşacağız. Bizlerle birlikte Mobil Telekomünikasyon Operatörleri Derneği Başkanı Engin Aksoy olacak. Hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Malumunuz son 1,5-2 senedir özellikle pandemi döneminin başlamasıyla birlikte mobil iletişimin arttığını görüyoruz. 2021 yılının verilerine baktığımızda da özellikle 2021 yılının ilk çeyreğinde mobil internet kullanımında da artış var bir önceki senenin aynı dönemine göre. Bu artışı nasıl değerlendiriyorsunuz? Pandemi sonrasında bu artış sizce devam edecek midir?
Evet, çok teşekkür ederim. Bilgi Teknolojileri Kurumu'nun verilerine göre bugün Türkiye'de yaklaşık 83 milyon mobil abone bulunuyor. Yani mobil yaygınlık oranı nüfusa göre %108,5'a ulaşmış durumda. Türkiye aynı zamanda 540 dakikalık ortalama aylık mobil kullanım süresiyle Avrupa ülkeleri arasında da ilk sırada. Ülkemizde 83,9 milyonda geniş bant internet abonesi var. Bu veriler aslında sizin de söylediğiniz gibi ülkemizdeki mobil pazarın gücünü göstermesi bakımından çok önemli. Tabii ki pandemiyle birlikte mobil pazarda da belli oranda hareketlilik oldu. Bu dönemde evden çalışma, uzaktan eğitim gibi tedbirlerin alınması, müşterilerimizin pek çok ihtiyacını online alışveriş siteleri üzerinden karşılamaya başlaması, okulların online eğitime yönelmesi, dijital yayınlara talebi arttırdı. Bu durum hem mobil hem de sabit tarafta data kullanımını da arttırdı. Bizim düşüncemiz pandemiyle birlikte alışkanlıklarımızın da önemli bir bölümünün dijitale taşındı ve buradaki trendin de kalıcı olduğu. Tabii ki bu durum tüketicilerin dijital servislere olan ilgisinde çok arttı. Online kullanım arttı. Hayat Eve Sığar, e-Nabız ve e-Devlet uygulamalarının çok yoğun olarak kullanılması buna bence çok güzel bir örnek. Bugün baktığımızda yaklaşık 54 milyon vatandaşımız e-Devlet üzerinden sunulan 5000'den fazla hizmetten yararlanıyor. Bu çok önemli bir rakam. 54 milyon kişi e-Devlet'i bugün kullanır hale geldi. 2019'da 1.1 milyar olan e-Devlet kapısına giriş sayısı da 2020'de iki kattan fazla artarak 2.3 milyara ulaştı. Az önce söylediğim gibi pandemi sürecinde edindiğimiz dijital alışkanlıklar kalıcı hale geliyor. İnternet hayatımızın vazgeçilmez bir parçası, dijital servisler hayatımızın vazgeçilmez parçası. Önümüzdeki dönemde dijital yaşam pratiklerinin daha da çeşitlenip yaygınlaşacağını düşünüyoruz. Dijitalleşme ve teknoloji tüketici davranışlarının tamamında gelişiminde belirleyici olmaya devam edecek.
Görünen o ki trafik oldukça yoğun. Peki bu trafik sektörde nasıl dönüşümlere yol açacak?
Şimdi tabii sektörde az önce bahsettiğim data kullanımı ve dijital servislerin artmasıyla beraber tüm servis sağlayıcılar da servis çeşitlerini arttırıyorlar. Ancak tüm bu dijital servisler için ağırlıklı olarak da akıllı telefonları kullanıyoruz. Bizim sektörümüzün önemli bir unsuru da akıllı telefonlar. Çünkü mobil interneti kullanmak için akıllı cihazlara ihtiyacımız var. Bu noktada dijitalin hayatımızın ayrılmaz bir parçası olmasıyla, alışkanlıkların buraya kaymasıyla beraber akıllı telefonlarda artık bir lüks tüketim maddesi olmaktan çıktı. Zorunlu ve hayatın olmazsa olmaz bir parçası haline geldi. Akıllı telefon penetrasyonun artması da bizim için çok önemli. Türkiye'nin dönüşümü için, dijital dönüşüm için, bireylerin dijital dönüşümü için, bireylerin servislere ulaşabilmesi için artık kritik bir nokta haline geldi. Artık burası sadece bir eğlence platformu değil, eğitim platformu, alışveriş platformu, hizmetlere, e-devlet gibi hizmetlere ulaşma platformu. Dolayısıyla elimizdeki cihazların akıllı cihaz olması gerekiyor.
Akıllı telefon penetrasyonu arttı dediniz. Peki dünya ile kıyaslama yaptığımızda daha gidecek yol var mıdır?
Tabii var. Şimdi cep telefonu, akıllı telefon satışlarına da baktığımızda pandemi öncesinde 1.4 milyon olan satış adetleri GfK araştırmasına göre bugün 1 milyonlara inmiş durumda. Cep telefonu satışlarında uygulanacak taksitlerle ilgili 2018 yılında bir kısıtlamaya gidildi. Düzenlemelerle de bu kısıtlamalar arttırıldı. Hali hazırda 3500 liranın üzerinde bir cep telefonu almak isterseniz en fazla 3 taksit alabiliyorsunuz. 3500 liranın altındaki cep telefonları için de 12 taksit sınırlanması getirilmişti ve bu sınırlamalar halen devam ediyor. Buradaki rakamlar hem 3500 rakam hem de taksit rakamları 2018 yılının Ağustos ayında belirlenmişti. Aslında cari açıkla mücadele kapsamında yapılan bu taksit sınırlanmasında cep telefonlarının, akıllı telefonların cari açığa toplam ithalattaki payı %1'in dahi altında. Buradaki hem ÖTV artışları hem de kurun etkisiyle beraber son kullanıcı fiyatları çok yükseldi son 3 yıl içerisinde. Yaşanan bu gelişmelerle beraber artık az önce bahsettiğim adet düşüşleri 3500 lira üzerindeki cihazların satışları adetlerinde de çok keskin düşüşler yaşandı. Bugün biz artık akıllı telefonunu almak istiyorsak, 5G teknolojisiyle uyumlu cihazları almak istiyorsak bu segmentteki cihazların fiyatlarının da 5000 liranın üzerinde olduğunu görüyoruz. Üst seviye ürünlerdeki fiyatlar ise bu eşiğin çok daha üzerinde ve burada da az önce bahsettiğim sınırlamalar tüketicinin ihtiyaçlarını karşılayacak cihazlara ulaşımını zorlaştırıyor. Temennimiz konunun paydaşlarının beklentisinin karşılık bulması, yani buradaki tüketicilerin cihaz üreticilerinin ve dijital servis sağlayıcılarının aslında beklentilerinin karşılık bulması. Söylediğim gibi tüketiciler her türlü dijital servise ulaşmak istiyor. Bunun için akıllı telefonlar lazım. Ancak akıllı telefonun ulaşımda bir takım kısıtlamalar var. Bu kısıtlamalar 3 yıl önce yapılmıştı. Bugünün şartlarıyla yeniden düzenlenmesini bekliyoruz.
Bir düzenlemenin peki yakın dönemde gelmesini bekliyor musunuz?
Tabii bu konudaki taleplerimizi derneğimiz vasıtasıyla ilgili bakanlıklarımıza ilettik. Burada aslında iki talebimiz var. Taksit sayısı sınırlamasının kaldırılması ve veya 3500 lira bareminin artırılması. Yani 3500 liranın üzerindeki cihazlar 3 taksit alınabiliyor demiştik. Ve bu 3500 lira bareminin en az 7500-8000 lira seviyelerine çekilmesi, 3 yıl sonra, 3 yıl önce yapılmış olan düzenlemenin güncellenmesi, bu şekilde de tüketicilerin akıllı telefona ulaşımının kolaylaştırılması beklentimiz.
Yakın dönemde ikinci el cep telefonu ve tablet satışına da düzenleme geldi. Bu pazarı peki nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Şimdi tabii ikinci el cihazların tekrar ekonomiye katılması, kazandırılması çok önemli. Hepimizin çekmecesinde evde ikinci el cihazlar var ve bunları tekrar ekonomiye kazandırmamız lazım. Bunların bir kısmı da akıllı cihazlar. Ticaret Bakanlığımızın koordinasyonunda m-TOD ve sektörün aktif katkılarıyla 2020 yılı Ağustos ayında yenilenmiş ürünlerin satış hakları hakkında yönetmelik düzenlendi. Biz burada Ticaret Bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu yönetmelikle beraber akıllı telefonların daha erişilebilir olması, ikinci el cihaz piyasasının tüm taraflar için, yani hem satıcı için hem de alıcı için daha güvenli ve garantili şekilde işletilmesi amacıyla bir yasal mevzuat zemini oluşturuldu. Daha sonra 2021 yılı Şubat ayında da yenileme merkezleri ve ikinci el cihaz uygulamalarının standartlarının belirlenmesi için TSE tarafından, Türkiye Standartlar Enstitüsü tarafından standartlar yayımlandı. Dolayısıyla çok güzel adımlar atılmış durumda. Tekrar Ticaret Bakanlığımıza bu konudaki adımlar ve destekleri için teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi ekonomiye ikinci el cihazların kazandırılması ekonomimiz için de çok önemli. Burada tabii az önce bahsettiğim tüketicinin standartlara uygun yenilenmiş akıllı telefonlara ulaşımıyla ilgili sektör de büyüyor. İkinci el cihazlar ekonomiye katma değer de sağlayacak. Burada tek bir engel kaldı şu anda ulaşımda. Buradaki KDV oranının aslında bizim tüm paydaşların beklentisi %18'den %1'e düştü. Böylelikle hem kayıt dışı ekonominin önüne geçilmesi ve kayıt altına alınması hem de aslında çekmecelerimizdeki cihazların ekonomiye yeniden kazandırılması hedefleniyor. Yani burada şu anda tüm paydaşların tek beklentisi ikinci el cihazlar için KDV oranının %18'den %1'e düşürülerek kayıt dışı ekonominin önüne geçilmesi ve ikinci el cihazların ekonomiye geri kazandırılması. Böylelikle de aynı zamanda akıllı cihazlara ulaşımın artırılması.
Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.